Bir on bir on bir yapalım. on bir on bir bitmeden. Aslan adam geldi. Bu kişide neler var? Biraz buna bakalım. Beli ağrıyor herhalde. Hmm. Peki. Bu kişinin ona pek de faydalı gelmeyen, hayrına olmayan, yararına olmayan alışkanlıkları var. Ee, fiziki alışkanlıklar, ruhsal alışkanlıklar. Böyle bir tarafta bunlardan dolayı karanlıkta kalan, bir tarafta aydınlanmak isteyen, iyileşmek isteyen biri. Sanki geleceğe umutla bakmak istiyor. Yani daha iyi bir insan olabilmek, daha iyi ilişkiler kurabilmek, hayatın ona daha iyisini, daha fazlasını getireceğine inanmak gibi böyle bir umudu var bir taraftan. Güneşli tarafta, aydınlık tarafta kalmak istiyor. Ee, ama bir taraftan da onu aşağı çeken başka şeyler var. Yani bu ikilik e, ya da ikilemler hepimizin hayatında yaşadığımız şeyler ama bu kişi de e, kaotik bir durum var yani. Sürekli bir gelgit hali. Böyle iyiyken çok iyi olmak, kötüyken çok kötü olmak. E, çok moralini bozacak, canını sıkacak, onu dibe çekecek, böyle depresif hissettirecek şeylere çok fazla kendini salmak, bırakmak. Sonrasında bipolar mı diyelim artık buna? Manik. Sonra da manik döneme gir- giriyor. Yani birden her şey çok iyi, ben çok iyiyim. Öyle bir um, make, ne denir? Fake till you make it. Hani iyi olana dek iyiymiş gibi davran gibi sanki. Ne kadar da kontrast geldi. Ama bunlar arasında sıkışmış biri. Yani bir değiştirme isteği var burayı. Hani daha farklı olsun artık. Daha farklı görmek istiyorum. Daha farklı düşünmek, başka şeylere inanmak istiyorum. Ama tam da merkezde geldi. Onu dibe çeken, aşağı çeken çok da karanlık düşünceler var. on bir on bire böyle e, giriş yapmak istemezdim. Ne var burada başka bakalım. Kupa şövalyesi. Aa, kupa şövalyesi değil, kupa yaveri, pardon. Kupa yaveri. Aa, kupa şövalyesi de geldi. Hmm. Bu kişinin burada ne var? Kupa beşlisi. Ah ya. E, duygularını ifade etmekle ilgili sıkıntıları var ama nasıl? Bazı insanlar böyle hisseder ama onun ne hissettiğini anlamaz, dışarıya ifade edemez ya. Bu kişi de böyle biraz e, fazla Fazlaca hissetmek ve fazlaca dışa durmak, vurmak var. Ee, yani bazı duygusal ifade ediş biçimleri, o duyguyu dile getirdiği sözler, sizi böyle ne kadar sevdiği, işte iyiyken iyi ya, hani bu, bu kişi iyiyken aşırı iyi yani. Love bombing gibi art niyetle yapılan bir şey değil ama o an sanki ayakları yerden kesiliyor, sizinkini de kes, kesiyor yani, kesmek istiyor, sizi etkilemek istiyor, aşkın büyüsüne kapılmak istiyor, çok büyük laflar ediyor, hani çok romantik. Kim istemez? Herkes deneyimlemek ister, herkes duymak ister. Ee, sevmediğinden, istemediğinden değil, kendisi de bunu yaşamak istiyor ama sanki bakın, yani e, sizden çok kendisiyle ilgili. Bugün bir şey görmüştüm. Şimdi bayanın adını da hatırlamıyorum. Çok yaşlı bir, muhtemelen hani akademik biriydi, psikolog, yabancı. Ee, önce diyor, yani erkekten kadına giden bir şeyden bahsediyor ama hani aşık olmak zor evet ama e, aşkı sevmek e, çok kolay, kim sevmez. E, kendi aşık olma biçimine önce insan aşık olur diyor yani. E, o aşkın getirdiği hisse, aşık olmanın verdiği o işte hormonal adrenalin, işte dopamin ne hissediyorsan, e, aşık olmuşsun ya, böyle bir kere kapılmışsın o akışa, tamam çok güzel ama kahraman gibi hissediyorsun, kahraman olmak istiyorsun, etkilemek istiyorsun. E, şairane bir şey çıkıyor içinden, aşk sözleri, ne kadar da harika seviyorum, e, karşı tarafı bak ne kadar mutlu edecek şeyler buluyorum. Böyle bir yaratıcılık, hmm, hani içinde bir coşku, bunu seviyorsun. E, ama diyor ki hani ondan sonra karşındaki insanı gerçekten sevebilmek geliyor yani. E, şimdi bu kişinin burada bir engeli var, burada bir blokajı var. Bunu yapamadığı için de bir yerde bir fail, yani ya sizi kaybetti ya kaybetmediyse bile hani beklentilerinizi karşılayamıyor. Daha fazlası elinden gelmiyor. Burada yaptığı şeyler senin için çok fedakarlık yaptım ya da işte senin sevdiğimi ne kadar çok söyledim, daha ne kadar çok anlatabilirim, gösterebilirim ki her şeyi yaptım der ya insan böyle. Halbuki karşı taraf hiçbir şey yapılmamış gibi hisseder. Yaptıkları bile aslında böyle kendisiyle ilgili kalmış gibi. Çünkü yani şu kartlar, şu iki kombinasyon bunu gösteriyor. Böyle narsisti, şuydu, buydu falan isimler de koy, koymayayım. Anladınız siz ne demek istediğimi.
Böyle flörtöz olmak falan bu kadar basite indirgenebilecek bir şey de değil. Ben de bazen kullanıyorum böyle tabirler ama e, bu kişinin yani e, burada derin bir e, farkındalık yaşaması gerekiyor. Bu kişi, bakalım biraz daha bakacağım ama e, şu an için farkında olduğunu sandığı tek şey hani ben seni çok seviyorum ya niye yetmiyor gibi bir şey. Ya da işte ben sevdim mi tam severim, ben sevdiğim için şöyle böyle yaparım, işte senin de bunun, bundan mutlu olman, bunları sevmen lazım. Hani ama arkası yok ya da bir derinliği yok böyle. O coşku çok güzel var bu insanda. Ya da belki de sonra işte bir yetersizlik hissi, bir boşluk hissi. E, çünkü kendi hissiyle meşgul ya sizi sizi göremiyor kendisiyle meşgul olmaktan, kendi yaşadığı hislerden sizi göremiyor. E, sonrasında böyle hani elde var sıfır, yine başa döndüm, yine beceremedim gibi bir his içerisinde. Ay biraz kasvetli geldi. Peki. Ee, buradan almayacaktım ama alayım hadi, elim desteğe gitti. İki kart daha alayım şuraya. Biraz da sonra bir şeyler konuşturayım. Kılıç altılısı. Aziz. E, bir farkındalık yaşayacak, böyle bir içsel yolculuğu var burada. Belki bundan önce hep bahaneler buldu. Hep böyle hani ben şunu yaptım, bunu yaptım deyip e, sorumluluklarını yerine getirmiş gibi davranmış olabilir. Bu kadarı yeterli diye düşünmüş olabilir. Hani sadece hissetmek, sadece o coşkuyu yaşamak, mutlu olmak yeterliydi. Niye yetmedi? Hem kendisine soruyor hem belki siz ona bir yerde e, bunun karşılığını veremediyseniz, böyle gördüğünüz için tabii ki. Bunların sebebini daha iyi anlamaya başlayacak. Hakikaten böyle bir spiritüel bir yolculuk, bir farkındalık, bir içe dönüş, kendine bugüne kadar sormadığı soruları sormak, yani neden mutlu edemediğini, neden mutlu olduğunu sandıktan sonra bir bakmış böyle mutsuzlukla yüzleşmiş. Hani neden yani nihayetinde yine mutsuz olduğunu, bunlara farklı bir pencereden bakmaya başlıyor bu kişi. E, çünkü burada yaşanmış deneyimler var. Yani burada döngüler var. Bu kişi e, birkaç defa belki de böyle bir döngüye soktu kendisini. Hani onun için aşık, aşık olmak, aşkı hissetmek e, kendi başına yaptığı bir şey. Siz de belki diyorsunuz ki hani ben asıl tek taraflı sevdim. O da belki tek taraflı sevdiğini düşünüyor. Çünkü kendi, kendiyle meşgul yani. Siz de sevilmediğiniz ya da işte istediğiniz, beklediğiniz şekilde o ilgiyi göremediğiniz için e, belki de tek taraflı ilgi duyduğunuzu düşünüyorsunuz.
Ee, burada hmm, yani elbette ki böyle bir kısır döngü, bir hani açmaza sokmak, e, olaya yanlış yerden bakıp da o yanlışın peşinden gitmekle ilgili e, karmik döngüler var. Evet ama e, çok toksik, böyle kasten yapılmış şeyler görmüyorum. Bu kişinin göremeyişiyle ilgili. Bazen hani insan yani ne hissettiğini göremiyor en başında dediğim gibi. E, bu kişide fazla fazla var bu. Hmm, fazlaca hayale kapılmak, biraz böyle kahraman olma isteği, şov yapma, etkileme isteği yani. E, tabii ki sevilme isteğinden, öyle bir ihtiyaçtan kaynaklanıyor. Ne yapalım? Şuradan bir şeyler söylesin o zaman. Belki bir daha kart çekerim. Peki bu noktaya geldin, ne söylüyorsun? Hmm, e, benim olmanı istiyorum diyor. Yani bırak da seni alayım. <laughs> Hani kendini bana bırak gibi bir anlamı var. Kahraman olmak isteyen biri. Ama e, siz herhalde kendinizi e, güvende hissedemiyorsunuz. Emin olamıyorsunuz yani. Uzlaşmaya açığım dedi. Pekala. E, bu kişi de sizi gerçekten sizi etkileme, böyle bir gönlünüzü alma, hani gönlünüze taht kurma mı diyeyim. Öyle bir istek var. E, senin hayalini kuruyorum diyor. Hep böyle sanki şey yani duygular çok yüksek, duygular şelale, hayaller, em, o rüya hiç bitmesin. Yani ayağın yerden kesiliyor ve e, o rüyadan hiç uyanmak istemiyorsun. Ama yani gerçekler bir yerde kendisini hatırlatıyor. Ee, bazen iki taraf aynı frekansta olamayabiliyor. Bazen kendi adına yaşadığın şey karşı tarafa geçmeyebiliyor. Ee, burada da bu var. Ee, ama böyle hani hissettiği sevgi yalan ee, ya da hani sizi kandırmak için bir şey yapıyor değil yani. Sadece kendi içinde yaşadığı coşkudan sonra devamını nasıl getireceğini bilemeyen birisi. Ve onu bilemediğinde de yanlış yapmış, hata etmiş gibi düşünüyor. Ee, gözünüzden düşmüş gibi görünüyor, gö- görüyor kendisini. Bundan bir mahcubiyet duyuyor. Ee, bir hüsrana, hayal kırıklığına uğruyor. Ee, ne yapalım? Ah, hangi desteden alsam bilemedim. Ya ben şuradan e, kart çekmek istiyorum.
Hmm, büyücü geldi. Güzel. Burada ben zaten çok böyle, bu neydi? Şövalye, tılsım şövalyesi. Ee, çok böyle pes, et, pes edecek, em, hani ya da çok fazla bahane sürüp öne sürüp şikayet edecek birisini görmüyorum. Zaten en baştan kendine güveni olan birisi. Hani bu kendine olan güveni toksik bir şeye çevirmeden, yıpratıcı, e, ezici, böyle domine edici bir şeye çevirmeden aslında ortaya koymaya başlayacak. Burada zaten bir farkındalığı ve hani bir dönüşümü var. Dönüşüm derken hani büyük bir transformasyon gibi düşünülmesin. Ee, tabii ki o da olabilir ama e, daha çok e, çözmek istiyor burayı. Çözmek istiyor. Burada da çözmek, barışmak isteyen biri var. Ee, kendisiyle de barışmak aslında. Çünkü sanki bir sonuç elde edememiş bu insan. İyileştirmek istiyor. O sonucu elde edemediğinde bir hüsrana uğramış, e, bir yenik düşmüş gibi, yenilgiye uğramış gibi hissetmiş. Sizin karşınızdaki e, şeyini de öyle görüyor. Yani imajını mı diyeyim, gözünüzde nasıl göründüğü, nasıl algılandığı. E, belki reddettiniz, belki e, samimi bulmadınız hani buradaki sözleri. Çok fazla bir şey söyledin ama işte ortaya bir eylem e, koyamadın. E, ya da işte hep kendi duygularından bahsettin ama hiç benim duygularımı dinleyemedin, anlayamadın. Ya da işte bana olan sevgini hep kendin istediğin gibi gösterdin. Kendi planına göre, kendi hayaline göre ama ben nasıl sevilmek istiyorum, o sevgiyi nasıl almak istiyorum, nasıl ona ihtiyacım var, hani bunu düşünemedin, bunları göremedin gibi bir şey söylediniz sanki. Ve ondan sonra bir farkındalığa varıyor. Evet, yani yaptıklarım yeterli gelmemiş olabilir çünkü ben hep kendi tarafımdan bakarak yaptım. Ama şu anda bir değişiklik var bu kişide. Dediğim gibi hem size karşı olan tavrında hem de kendisini e, gördüğü yer. E, burada biraz daha sakinleşen biri var. Yani kupa şövalyesinden tılsım şövalyesine geçiyor. O e, hisleri biraz daha dizginlemek ama kötü anlamda değil, iyi anlamda ve e, anlaşılabilir ve kabul edilebilir bir şekilde sunmak. Yani iki kişi yaşıyorsunuz sonuçta bunu. E, o şekilde göstermek. Belki böyle korkutmadan mı diyeyim ya da bunaltmadan hmm, ya da hani daha hmm, kafa karıştırmadan anlaşılabilir bir şekilde. Buradan da kart alayım. Bu deste drama geldi. Bu deste çok zor karışıyor. Elimde tutamıyorum. Kalp şekli çok güzel ama peki. Hmm.
Evet, biraz hmm, böyle hislerini dizginleyememiş, bir şeylerden tetiklenmiş. Burada hep olumlu şeyler var ama sizden aldığı böyle bazen soğuk reaksiyonlar ya da işte böyle bir an, anlaşıl, anlaşılmıyorum ya da seni tam olarak anlayamıyorum dediğiniz noktalarda fazlaca kırılmak, fazlaca hüsrana uğramak. Hani aşık olan, duyguları olan kişilerde biraz bu oluyor, hepimizde oluyor tabii ki. Böyle sanki bir kaotik bir tartışma, bir şey, bir frekans bozukluğu, uyuşamama yaşanmış. Çünkü dediğim gibi böyle severken çok sevmek istiyor ama ters bir durumla karşılaştığında da belki çok çabuk kırılıyor ya da çok çabuk uzaklaşıyor. Bu da yine aslında hep kendi çerçevesinde kalmasıyla ilgili. Ama bunlarla ilgili bir e, farkındalığı var. Hani bu durum son, bu durum hiç e, sona erecek mi yani? Duracak mı? Bitecek mi? Bu kişi bu döngüleri sonlandırmak gayetin, ga, gayesinde ve gayretinde. Sen diyor bana bakma. <laughs> Sen diyor bana bakma yani. Benim B S'imle, B S'i te- telaffuz etmeyelim burada ama biraz hani saçmalık falan diyelim. Ee, bunlara bu kadar katlanma. Yani belki de evet katlanmak istemediniz çünkü yorucu gelmeye başladı. Böyle durup dururken e, drama yaratan alıngan birisini görüyorum. Hmm, Bu kişi de şurada bahsettiğim gibi sizin de uzaklaşmanızla ve belki de biraz kendinizden uzak tutmanızla e, bir içsel bir değişim var, içsel bir yolculuk, bir süreç var ve hem büyücü hem tılsım şövalyesiyle e, hani elinden geleni yapmak, o e, iradeyi ortaya koymak ama bunu böyle insanları rahatsız edecek, bunaltacak, ürkütecek şekilde değil de şurada dediğim gibi hani daha anlaşılabilir, daha dostane, daha kabul edilebilir, böyle daha çabuk, daha kolay hazmedilir bir şekilde ortaya koymak var. Sizi seviyorum.